Cevat çırılçıplak anadan üryan.
Ay Allah'ım yarabbim, delirdim bu kadın ya.
Müjgan bizi kulübe çağırdı. Siz de gelmek ister misiniz? Özellikle mi geliyor? Tabii tabii o da geliyor. Zaten onun şerefine toplanıyoruz. Siz de gelin. Belki havanız değişir.
Ah!
Merhaba arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Instagram'da da İbrahim Öztekin T V'yi takip edelim. Arkadaşlar, evet, Şakir Paşa ailesi yeni bölümün ikinci fragman ve tanıtımını sizinle paylaşırken arkadaşlar, bu kız yani bu diziye adım attığından beri çelişkili şeyler oluyor arkadaşlar. Yani kızın da böyle göğüslerini de açmışlar arkadaşlar. Bir şeyler böyle ortada olsun, dikkat çeksin diye. Haliyle bu kızın böyle ortalığı karıştırması hem oğluna hem babasına, hem oğluna hem ba- oğluna babasına vay anasını, ikisini birlikte idare ediyor açıkçası. Yani rezalet bir şey. Yani ben buna karşıyım arkadaşlar. Ben bunu rezalet olarak diyorum. Şimdi bir ilerleteyim. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi kayınpederle ve gelin ikisi karşı karşıyalar. Gelin ona diyor ki siz Rozerin'i mi seviyorsunuz diyor. O da evet diyor. Gelin de sözde üzülüyor. Ulan sen onun gelinisin, gelini. Rezil. Sen onun gelinisin. Böyle bir senaryo var mı ya? Böyle bir rezalet var mı ya? Yuh ya. Bence bu dizi bir an önce bitmeli. Ben karşıyım arkadaşlar. Böyle şeylere karşıyım ben. Sanırım ki siz de karşısınız arkadaşlar. O, o zaman yorumları bekliyorum ben. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.